Tamam, verdim yayını.
Abi. Biz baştan
He?
Abi bir tane daha alabilseydik mi ya da
Açtım.
Sen kapattın mı?
Yayını açtım.
Yaşar abi. Şey, Orhan abi.
Yo, yayın açık.
Sen kapattın mı?
Neyi kapattım ben?
Orhan abi.
Şu an yayındayız kardeş.
Kapatmış herhalde.
Yayındayız şu anda, yayındayız.
Canlı yayında gözüküyor. Her şey
Şu an yayındayız.
He tamam. Gördüm.
Evet.
İsmi değiştirmiş sadece.
Evet, ismi değiştirdim. Şimdiki şu kağıttan var. yirmi yedi tane.
Ben de buz var iki tane yirmi yedi. yirmi yedi tane buz var. Abi busları en son dene. Onları kullanma. Onlar işe yaramaz. Elementi, elementler işe yaramaz şu anda. Onlar pasyon basmak için. Ha, onları şeyi geçirmek için işte. Aha, iyi, iyi, iyi orada gördüm. E'ye gördüm orada.
Burada mı?
E'yi bir gösterir misin abi orada?
Gösteriyor mu bak.
E, E, E'ye çekerim abi.
Bu bugün bu bugün bana nereden düştü biliyor musun? Şansıma. Artı mavi kutudan düştü.
Evet. Ya çıkıyor da çıkmadı bana ya.
O bugün çıktı, o da kuzene veriyorum onu da. Kuzen kullanacak.
Tamam çıkartma da. Tamam E'ye çekerim, sıkıntı yok.
Ona kuzen çöktü bile. <laughs>
E, kuzene kuzene şey skill veririz.
Bunları artı yedi yaptım zaten. Ee, şimdiki
Ee,
şu Embo'yu da alalım.
şimdi bastıkların yukarıda mı? Senin.
Bunlar seninkiler değil bunlar. Bunlar başka. Bak bunlar artı yedi, artı yedi, altı, altı, yedi.
Tamam benim benim benimkiler ya da seninkiler demiyorum abi.
Bunlar, bunlar kuzenin.
Bir tane de mavi kutusu varmış orada gördüm.
Bunlar kuzenin, kuzenin. elli taneydi.
Gördüm ben onları gördüm.
Bunlar kuzenin elli taneydi. Kuzen basıyor bunları. Açıyor. Şimdi devam edelim. Neyden başlayayım? Hellbreaker'ı bir artı bir yapalım kafada. Aa, yapamıyoruz. Yapamıyoruz çünkü kağıdımız yok.
Pasyon basacağım.
Kağıdımız yok.
Pasyon basacağım.
Var mı sizde porsiyon?
Vardı ya orada. Kağıdım.
Çok pahalı o ya. Onu şeyden...
Hayır hayır sende vardı zaten sende.
Bende var mıydı?
Vardı. Pasyon İşte. Şimdi aç şeyi çantanı. Büyük envanterini aç.
Bu mu? Yok değil. Bu mu?
Basıyorum bak. He o işte element işte. Hayır abi element alttaki sekiz tane olan.
Yeter o zaman.
Evet.
Evet. Hellbreaker'ı bir artı bir yapak. Hiç kontrol etmeden. Ondan sonra şu Embo da bir geçirek. Scorpion'u onu da geçirek.
Bas bas bas. Aç şimdi.
Ee, şunu bir artı sekiz artı altı yapar mıyız acaba? Vallahi bakmadan yaptım. Artı yedi olursa bunu artı yedide bırakacağım.
İran'da şey mi Amerika mı?
Ne diyorsun?
Kesin.
Vedat, Yaşar abi.
Ne? Abi evet artı yedi atma şimdi. Bekle daha sonra at.
Yo, artı altı atıyorum. Ee, şey yandı. Mirage yandı. Artı altı da yandı.
Ya
Bu artı altı. Bunu yediye basarız sonra. Şunu bir yapalım. Geçiş. Tamam. Ya zaten üçe kadar rahat geçiyor. Sıkıntı olmuyor. Hop. Ya artı yedi. <laughs> Artı yediye geçirdik bunu. Bunu en son artı sekize deneyeceğim.
deneme.
Denemeyeyim mi? Artı yedide kalsın o zaman.
Ya artı yedi abi artı yedi bırak ki bak.
<laughs>
Yaptıklarını Hellbreaker falan onlara artı altı girişine artı yedi. Yani amenna ama hani artı sekiz yaptığın zaman ee, zarar ederiz.
Tamam o zaman bu artı yedide kalsın.
Artı yedi.
O Yaşar abi izliyor mu?
Bak elli. Hani artı yedi İran bol elli.
Ama Scorpion Scorpion geçmeyebilir ha.
Ya geçmez geçmez.
Aa geçti be. Scorpion çabuk yanıyor. Dur. Ha, şunu deneyeceğiz. Senin staff'ı deniyorum ha.
Staff da biraz şey de.
Artı birin tamam. Bunu fazla zorlamayacağım ha.
İzliyorum tabii.
Para bitti. <laughs> Basamıyoruz. Para lazım. <laughs> Nakit, nakit, nakit. Kimde?
Gel gel yanıma gel gel. Gel yanıma.
Bir saniye.
Benim
Adam bir M verdi baksana. <laughs> Ver. Yaşar abi sen de ver.
Ne verdim, ne yapayım?
<laughs> Gariban gariban item basıyoruz ya. Para yok, pul yok. <laughs> Kasede de vardı. Kaseden de alırız birazcık. E Yaşar abi?
Allah Allah. Geldi geldi.
Yolda mı?
Sıfır sıfır. Heh.
O üç bin yedi yüz süper. <laughs> Şu kaseden de alalım.
Üzerimde de yüz yirmi beş K kaldı.
Abi parasız basma olmuyor.
Yani neymiş? Yarın illa bir yatırması lazımmış.
Yaşar abi yakmaklar dayadı bana.
Hadi benden bu kadar.
Şimdi devam edelim. Nerede kalmıştık? Bu değil. Hadi yak gitsin. Bu yanacak. Garanti. Bu yandı. Yer değiştirelim.
Yandı.
Bunu artı altı, bunu artı altıda bırakacağım ki ee, bugünkü masrafımızı kurtarsın diyecektim ki yandı.
Daha sonra atsaydın ya.
Senin asa şu anda risk altında.
Abi yanlış yaptın. Onu daha sonra atacaktın.
Senin asa şu anda risk altında. Atmayacağım. Ee, ne yapalım? Güzel.
O kaç artı, artı kaç basıyorsun?
Artı beşe basacağım. Kolluk, la-, kolluk lazım dedi şey. Yaşar abi. Bunu, bunları dandik kağıtla basınca geçmiyor. Yanıyor biliyor musun patır patır. İlla bununla basacaksın. Artı beş iyi şu anda. Ee, Yaşar abi sana ne lazımdı?
Kolluk.
Şimdi şu artı beş nerede? Kasaya. Buradan sana Pires. Int. Pires değil mi?
Bu Eşref Tek bana kanıma dokunacak bir şey yapmadığı müddetçe sorun yetmem.
Çocuklar benim telefon kasıyor.
Biraz riskli, biraz gürültülü ama hepimizi kurtarır.
Oy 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 oy. Pires artı beş olursa Allah, kol, kolluk yandı.
İşte
Ha, göğüs geçti. Artı kaç oldu? beş mi? Artı beş. Geçeriz geçeriz. Bunlar sıkıntı yok. Başka ne var? Warrior var. Şu beşi de bırakalım bankaya.
En son ne zaman gördün?
Ee, dün, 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 dün gördüm.
Mageç'i boş ver ya. Mageç sıkıntı ya.
Dün kimliği?
Kimliği ya da kimlikleri belirsiz.
Warrior.
Hiçbir şey bulamadık. Cüzdanını ve telefonunu almışlar. Ablasının annesiyle babası perişan haldeler. Kimse onları sakinleştiremiyor. Sen biraz istersen.
Ay, ben ne yapabilirim ki?
Sen de kabul. Artık sonuçta senin bir çalışan.
Geçmiş olsun. Böyle durumlarda ne denir inanın bilmiyorum. E, ben Çiğdem bu arada. E, artık çalışma arkadaşıyım. Ne şahsen miydi?
Hiç merak olacak, anlatacak bize neler oldu.
Efendim abla. Abla olanlara inanamayacaksın. Bir umudumuz olabilir. Ne oldu abla, meraklandırmasın. Ben de kurtulacaksın. Böyle Çiğdem bu adamı pişman vaziyette.
Vedat asayı kaçta bırakayım?
Bir şey olursa.
Konuştuğumuz
Ya.
Aa, başlayacağım ama diğerine ha.
Evet ya, hep bir gizem. Sen bir söyle bakayım, senin şu gözüne ne oldu? Tövbe estağfurullah, ne hale gelmişsin, hayırdır?
Oğlum sormayın dedik ya.
Allah Allah ya, biz kardeş değil miyiz? Kardeş kardeşten bir şey saklar mı arkadaş?
Aynen, gerçekten alınmaya başlayacağım. Bir şey söyleyeceğim.
Ben de söylemek istemiyorum abi. Söyleyeceksin.
Yok ya.
Ne yok ya ya Allah Allah. Belli bir şey olmuş. Soruyoruz, insan gibi soruyoruz.
Ne oluyor? Dışarıdan sesiniz duyuluyor. Oo. Bu ne hal ya? Anlattığınızdan da betermiş.
Evet evet bir şey olmuş ama beyimiz söylemiyor.
Söylemek istemiyor demek ki. Niye üstüne gidiyorsunuz?
Aha. İnsan halinden anlayan bir insan. Gör.
Rahat bırakın ya adamı, Allah Allah.
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ya tamam ya, bıraktım ya. İşim gücüm var benim. Telefon konuşmam var ya.
Ne oldu ya? Bari bana sor, acayip merak ediyorum. Kavga mı?
Ya
Evet, bir çıkacağız, geri geleceğiz. Hakkımız bitti.
ailevi diyelim.
Bu kadar yani. Bana güvenmiyor musun?
Tabii ki olur mu öyle şey, estağfurullah. Tabii ki güveniyorum. Da soramazsam şu
Acil yapmam gereken bir iş vardı.
Söz mü?
Söz. Görüşürüz.
Alo Cemil Hanım, nasılsınız? Gürdal ben. Aşk olsun. Nasıl tanımadınız ya? Sanat galerisinde tanışmıştık yani. <laughs> Hayır, mafya olan değil. Sanatsever olan diyelim. Evet evet. Bana bir yemek sözü.